Selamünaleyküm. Pimax'ın yeni çıkarmış olduğu Multi Expert cihazından biraz bahsedeceğim. Tasarım olaraktan cihaz çok güzel. Teleskopik bir şafta sahip. on bir inçlik yirmi sekiz santimlik başlığımız mevcut. Cihaz şarjlı. Ekran ışığımız beşe kadar çıkıyor. Sil ses şiddetimiz dokuz. Tek ses, çift ses, üç ses, dört, beş, altı, altı S'ye kadar farklı ses verebiliyor. Şu an çift sesle deneyelim. Disk konumumuz sıfırda. Diskimiz yediye kadar yükseliyor. Hassasiyetimiz doksan dokuza kadar çıkıyor. Şöyle bakalım. Kapalı bir ortam olduğu için parazitlenme yapıyor. Hassasiyetimizi düşürüyorum şu an. Frekansımız beş kilohertz, on kilohertz, on beş kilohertz, yirmi kilohertz. Şöyle on kilohertz alalım makinamıza. Manuel toprak ayarı. İstersek otomatikte yaptırabiliyoruz. Kuru toprak, ıslak toprak, toprak seçimini yapıyoruz. Bluetooth kulaklık bağlantımız var. Cihazımızın içerisinden kutu içeriği olaraktan Bluetooth kulaklık çıkıyor. Arama modlarımız: arazi modu, sahil modu, altın modu, tüm metaller. Örneğin sahil modu için basıyoruz. Sahil bir, sahil iki. Şu an ayarlandı sahil ikiye, pardon sahil bire. Şöyle bir deneyelim. Pile hiçbir tepkisi yok. Şöyle mineralli kayamız var. Çoğu makine buna bangır bangır öter. Hiçbir tepki yok. Madalyon. Gümüş yüzük. Şöyle beş kuruşumuz var. Cihazın algılaması gayet güzel. Şöyle bir, bir de beş kilohertz'de deneyelim makineyi. Tekrar yüzük deniyorum.
Bu yaptığımız sadece derinlik testi falan değil. Cihazın ön bilgisinden bahsediyoruz. Derinlik testlerini arazide yapacağız. Pil. Pile tepkisi hiç yok. Ayrımımız dörtte. Hatta ayrımımızı şöyle bir sıfıra getirelim. Şu an sıfırda. Tekrar tutuyorum. Cihazımız bu şekilde. Ses tonunu farklı yapalım. Gümüş yüzeye nasıl bir ses verecek ona bakalım. Bakın gümüşe bir farklı ses verdi. Şu an bir liraya tutuyorum. Madalyon. Tonu üçe çekiyorum. üçte ne yapacak? Biraz daha tiz verdi. altıyı getirelim. Cihaz bu şekilde. Yanında Bluetooth kulaklığımız var. Fiyatımız tanıtım amaçlı on üç bin beş yüz T L. Yeni bir ürün olduğu için ilerleyen zamanlarda fiyat güncellemesi olacaktır. Altına çok duyarlı, hassas bir cihaz. Tavsiye ediyorum. İyi günler dilerim.